Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, burçlar Mayıs ayı içerisinde neler yaşayacak, neler tecrübe edecek buna baktığımız seride e, sevgili balık burcu arkadaşlar, balık etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir okuma yapmak istiyorum. Mayıs ayına az kaldı, yakın gelecekte Mayıs ayı içerisinde neler yaşayacaksınız? Merak eden tüm kendi burcu, yükselen burcu, ay burcu, balık olan arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir açılım yapalım. Bakalım neler göreceğiz, nasıl detaylar yakalayacağız? Ben de merak içerisindeyim. En güzel enerjilerle diyelim. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Yalnızca yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım sevgili balık etkili arkadaşlar, önümüzdeki Mayıs ayı sizlere neler getirecek? Nasıl etkinlikler, nasıl ihtimaller sunacak? Ben de merak içerisindeyim. Birlikte inceleyelim istiyorum. İlk olarak e, parası kartı, kılıç yedilisi kartı, kupa altılısı kartı ve şeytan kartını görüyorum. Şimdi çok net, çok açık bir şey söylemek istiyorum. Ee, şu anda farkında olabilirsiniz veya olmayabilirsiniz. Mayıs ayı içerisinde fark edecek olabilirsiniz. Burada e, kolektifte çok açık ve net balıkların haksızlığa uğramaları, kandırılmaları, dolandırılmaları, yalanlarla, hani korkunç şeylerle, korkunç enerjilerle bir şekilde karşı karşıya kalmışlıkları ya da Mayıs ayı içerisinde kalmayı fark ettikleri, yani böyle bir pozisyona kendinizi düşmüş hissetmeniz gayet muhtemel olduğu bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Şimdi Mayıs ayı içerisinde özellikle bu söylediklerim size olumsuz gelmesin. Çünkü sevgili balıklar aslında kandırıldığınızı görme, gözlerinizin açılması ya da bir şekilde sevgili balık etkili arkadaşlar için hani aydınlanma, bu tarz etkiler söz konusu hale gelecek. Ve özellikle burada baktığım zaman sanki kupa altılısı kartı ile birlikte sizlere yalan söyleyen insanlar, sizlerin haksızlığa uğradığı durumlar ya da olması gereken enerjileri tam olarak almanıza engel olan faktörlerle ilgili çok büyük bir takım arınmalar, çok büyük bir takım aslında farkındalıklar kazanmanız neticesinde gözünüzün açılması gibi durum ve durumlar tabii ki söz konusu olacak. Burada tabii ki bu bir kolektif açılım. Yani farklılık şu anlamda gösterecektir. Hepinizin kandırıldığı alanlar veya yalanlar söyleyen insanlar farklı olabilir. Fakat burada baktığım zaman E, kesinlikle şunun farkında olmalısınız. Size karşı yalan söyleyen ve zaten şu an birçoğunuzun bildiği, şüphelendiği, çünkü balıkların sezgileri çok güçlüdür. Benim de haritamda balık çok baskındır ve bir şekilde sizlerin hani aydınlanmalar, göz açılmaları yaşayacağınız ve şeytan kartı ile birlikte e, belki de kendinizi böyle yaka paça bir şeylerden kurtaracağınız bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. Ve burada baktığımda kimileriniz iş alanı içerisinde bir insanın kuyusunu kazdığını hisseder. Kimileri partnerinin, ex partnerinin ya da bir insanın arkadaşıdır, eşidir, dostudur, ona yalan söylediğini ve bu konuda hani oyalandığını hissedebilir. Ee, bu tarz aslında baktığım zaman sizin gelişiminize engel olan, önünüze geçmekte olan bazı insanlar net olarak aslında kartlara yansımış ve şeytan kartı şunu gösteriyor. Bu insanlardan bir süredir de kurtulamıyorsunuz. Yani bir ilişkiniz vardır, evlilik bağı vardır, yoktur, hiç fark etmez. Ee, bir şekilde üstünüzde yapışıp kalabilir. Bunun haricinde baktığımızda bazı durumlar vardır. Ya aynı iş yerinde çalışıyoruz, nasıl kurtulabilirim? Ya da kan bağım var, şöyledir, böyledir, ortak paydalar. Yani bir şekilde aslında size haksızlık eden, yalan söyleyen insanlarla alakalı yaşamanız gereken arınmaya tam olarak aslında birçoğunuz ulaşamamışsınız ve bu da ister istemez sizlerin kupa altılısı kartıyla mutlu olmanıza, hayat enerjinizi belki de sadece hani tek bir alan dahilinde, bu insanı tanıdığınız alan dahilinde değil, pek çok alanda düşürmenize sebebiyet verebiliyor. Tabii ki dediğim gibi kolektif açılım olduğu için birçoğunuz fark etmiş, birçoğunuz Mayıs ayı içerisinde fark edecek olabilir. Ama baktığımda tabii ki şunu da söyleyelim. Net tarih, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana yirmi dört saat ulaşıp bu kişiyle alakalı ya da yaşadığınız durumlar, olaylar, olgularla alakalı tabii ki danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi şurada parası kartı aslında şunu gösteriyor. Somut adımlar, kalıcı adımlar, kesin çizgiler, bunları çizmeniz tabii ki şu an imkansız gibi gözükebilir. Ya da bir şeyler konusunda aklınız, kalbiniz çelişiyordur. E, kafanız çok karışıktır. Hani ne yapmalıyım, ne yöne gitmeliyim, nasıl bir enerji alanı yaratmalıyım? Bunları çok fazla sorgulamakta olabilirsiniz. Ama Mayıs ayının özellikle bakın çok uzak değil. Yani bir ilk beş on günlük sürecinde sanki sizin sabrınızı taşıran bir olay olabilir. Elinize bir fırsat geçebilir. Bir konuşma, bir diyalog, bir şey şansı yakalayabilirsiniz. Bir şeyler hani e, görebilirsiniz. Ve en nihayetinde baktığım zaman e, Mayıs ayı itibariyle artık sizler için bu kişiyle alakalı resmen yalanının ortaya çıkacağı ve bir şekilde şeytan kartı ile birlikte siz ondan kurtulurken veya siz onunla alakalı negatif etkilerden en azından kurtulmanız mümkün gözükürken bir şekilde onun e, hani kendi hayatında negatiflikler tecrübe etmeye başlayacağını, size karşı yaptığı yanlışlar neticesinde yine çok geçmeden, çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yine Mayıs ayı içerisinde bir takım böyle farkındalıklar kazanabilecek olduğunu ve bu sayede artık size karşı, ikinizin arasındaki ilişki, iletişime karşı daha doğru bir enerji alanı ve daha sağlıklı bir frekans çemberi ben kendisinin yaratabilecek olduğunu düşünüyorum. O yüzden hani bir kaygınız, bir korkunuz olmasın. Dediğim gibi resmen yalan söyleyen, yanlış yapan, haksızlık eden bir insan var. Fakat bu insan yavaş yavaş bu ay içerisinde ortaya çıkacak ve onunla alakalı verecek olduğunuz kararlar, atacak olduğunuz adımlar ve yapacağınız tüm hamleler aslında en nihayetinde sizleri gayet pozitif ve gayet güzel bir dönem ve döngü içerisine taşıyacak diye düşünüyorum. O yüzden hani bir kaygınız olmasın, bir korkunuz, bir endişeniz olmasın. Daha ziyade baktığımda iyileştiğiniz, iyileşmek üzere olduğunuz ve kendinizin yenilendiğini hissettiğiniz bir döngü sizi bekliyor. Bunun haricinde kupa altılısı aslında şunu da verir. Hane içerisindeki mutluluklar, yani sizin olur, çevrenizdeki insanların olur. Mayıs ayı içerisinde tabii ki başta bu negatif etkilerden kurtulmanız neticesinde hediyeler, sürprizler, ya da hani sizleri hoşnut edecek bir takım gelişmeler ama sürpriz gelişmeler, ani hareketliliklere de yine hane içerisindeki insanlar ve sizlerin e, sevgili balık etkili arkadaşlarım kupa altılısı kartıyla Mayıs ayı içerisinde hazırlıklı olmaları gerektiğini düşünüyorum. E, Para Kraliçesi kartı, Para dokuzlusu kartı, Para sekizlisi kartı ve Joker kartı. Şimdi burada aslında bu yukarıdaki kişiyle alakalı da olabilir veya kendinizi hani bir şekilde toparlamak istediğiniz alanlarla ilgili olur. Hani kimileri için maddidir, kimileri için manevidir. Bu Mayıs ayının özellikle yirmi dokuzuna kadar, yani son haftasına kadar sanki bir eş, dost, arkadaş, sanki yeni tanıyacağınız veya çoktan tanıyor olacağınız bir insan olabilir. Boğa, Oğlak, Başak etkili bir kadın görüyorum. Bu kadının bu süreçle alakalı sizlere çok büyük bir katkısı, desteği olacak ve özellikle baktığım zaman belki de uzun süredir istediğiniz, çabaladığınız şeyler konusunda size yardımcı olacak. Tabii ki bu bir akrabanızdır, çevreden bir tanıdıktır, hani öylesine bir insandır, hiç fark etmez. Yeni de tanıyacağınız bir insan olabilir ama en nihayetinde Joker kartıyla birlikte baktığımız zaman sizlerin hayatına aslında çabaladığınız şeyler üzerinde fayda getirecek. O yüzden burada para dokuzlusuyla özgüven kazanma, enerjisel anlamda yükselme ya da kendinizin hani böyle daha mutlu hissetmesine vesile olacak bu insan gibi insanları da yavaş yavaş kötü insanlar, kötü çevrelerden uzaklaşırken hayat çemberinize dahil edeceksiniz. Şimdi bunun haricinde yine tabii ki verilmesi gereken Mayıs ayı ile alakalı Bir başka önemli detay nedir diye soracak olursanız para sekizlisi ve para dokuzlusu kartı iş hayatınızda yoğunluklar olacağını, yoğun trafikler, kimileri telefonda konuşur, kimileri bir şeyler yapar, farklı şeyler olabilir. Ama en nihayetinde baktığım zaman özellikle işle alakalı ve kariyerle alakalı konular dahilinde, konular çemberinde artık burada bir yoğunluk ama tatlı bir yorgunluk ve bir şekilde de sizleri aslında sonucunda geliştirecek, değiştirecek, dönüştürecek, kimileri için fazla mesai, kimileri için farklı e, türde yoğunluklar söz konusu olabilir. E, tabii ki hani şunu da söylemekte fayda var. Joker kartı birazcık daha yeni başlangıçlar da verir. Bu dönemlerde pozisyon değişikliği, terfi, iş değişikliği, bu tarz e, konulara karşı da ekstra yine şansınızın açık olduğunu görüyorum. Bir de parasal şans, yani bu kadar para kartı aslında bu etkiyi de verir. Finansal gücünüzün artması, tüm balık etkili arkadaşlar da ellerine toplu paralar geçmesi, parayla ilgili konular, satın alımlar, satım durumları, e, bu tarz etkiler ya da bu tarz enerjiler sizler için söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Yani parasal konularda çok şanslısınız ve somut adımlar, kalıcı adımlar atma konusunda. Para şövalyesi, kupa sekizlisi, güç kartı ve çok çok önemli para ikilisi kartını seçiyoruz. Şimdi burada zamana bıraktığınız konularla ilgili uzun süredir beklediğiniz pek çok olay, durum, olgu, enerji ile alakalı bir takım rahatlamalar ve güç kartı ile birlikte güç kazanma enerjisi, yani enerjinizin, frekansınızın çok çok artması, çok yükselmesi ve kendinizi bir şekilde artık burada sağlam temellere oturtma. Şimdi bu Mayıs ayı birazcık sizler için iyileşme dönemi olacak. Ama bilenler bilir, hani ben her zaman net tarih vermekten yanayım. E, tabii ki özel açımlar daha net tarihler veriyor. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama en geç bence on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar artık iyileşmeler, kalıcı sonuçlar, kesin sonuçlar, bunlarla ilgili artık süreçlerinizi tamamlayacak, olması gereken o etkileri, enerjileri, e, inşallah bulacaksınız diye düşünüyorum. Hemen, e, farklı bir desteğiyle de destekleyelim. Bakalım Mayıs ayı, e, sevgili balık etkili arkadaşlar için başka neler getirecek, başka, e, farklı neler sunacak. Ona da bakalım. Çok sevdiğim bir destedir. Özel açımlarda da sık sık kullandığım bir deste. Balıklara da şifa getirsin diyelim. E, düşünmek, çok düşünüyorsunuz, çok fazla olayların üzerinde duruyorsunuz. İnsanlar, durumlar sizleri hani, e, düşündürmek de olabilir. Ama burada baktığım zaman, e, şunun farkında olmanızı rica ediyorum.
Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ve olmaması gerekenler üzerinde bir muhakeme oluşturmak. Çok hesaplama yapmayın. E, tabii ki balıklar için zordur. Çok düşünen, empatik, olaylara gerçekten farklı bakan, hisleri güçlü burçlardır. Ama daha ziyade burada dediğim gibi aslında bu dönemler sadece sessiz kalıp şöyle bir kenara çekildiğinizde her şeyin gözünüzün önüne serilecek olduğu dönemler olacak. Şimdi bu kartın e, mesajına baktığımız zaman aslında önemli bir mesaj. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme gibi mesajlar alıyoruz. Ve burada yalnızlık kartı diyorum ya, yani bir şekilde şöyle bir kabuğunuza çekilin. Yukarıda bahsettiğim insan gibi sizlere fayda sağlayan insanları alın. Fayda sağlamayanları atın. Çünkü burada tek olmak, bir boşluk veya kopukluk hissi, başkalarıyla iletişimsizlik, yani genel anlamda hayatınız şu an çok tatlı ilerlemiyor olabilir. Ama bu tatlanmayacak anlamına gelmiyor. Yani gerçekten ben çok fazla fazlasıyla rahatlayacak olduğunuzu görüyorum. Hemen bir de konuşma kartı alacağım. İki tane seçelim. Net cümleler duyduğumuz kartlardır. Bakalım yorum yapan, abone olan ve beğenen herkese de şifa getirecek totemleyeceğim kartlar. Evrenden size mesaj. Aklınızda bir insan varsa size mesaj, duymanız gereken bir mesaj varsa yine aslında sizlere bir mesaj taşıyacak kartlardır. Şöyle kısaca odaklanmanızı rica ediyorum. Birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum ya da her ikisini seçiyorum gibi yorumlarda niyetlerinizi alırsanız bu enerjileri çok çok artırır. Ben de cevap verip bunları totemlerim. Şöyle sizleri kartlarla baş başa bırakayım. Evet sevgili balık etkili arkadaşlar, şöyle odaklandıysak, yorumlarda niyetlerimizi aldıysak birincisi kartı seçen arkadaşlar. Aramamı beklediğimi biliyorum. Ee, seni aramayı o kadar çok istiyorum ki çok anlamlı, manidar ve gerçekten beklentileriniz olduğunu gösteren kart. İkinci kartımız ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Hedefleriniz, planlarınız, hedeflerinizde, hayallerinizde olan insanlar, durumlar. Bunlarla ilgili yine aslında çok olumlu bir kart. Birazcık rahatsızdım. İnşallah yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Tekrar görüşünceye dek en güzel enerjiler sizin olsun.